Cihangir abi sen hoş gelmişsin, şeref vermişsin.
Hoş bulduk abi. Nasılsınız? İyisiniz? İyi abi, hamdolsun he.
Nasılsın abicim, iyi misin? Mehmet abim sen buradaydın zaten. Hoş geldin dememe gerek var mı?
Buradayım.
Ama numaradan yapalım istersen. <laughs> Aa Mehmet abi hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Nasılsın Mehmet abi? Nereden geliyorsun?
Allah razı olsun. Buradayım.
Hani tatlı nerede? Niye beni bozuyorsun?
Buradayım ya.
Ama şey yapıyoruz, skeç yapıyoruz ama.
He.
Yeni geliyormuşsun gibi.
Tabii evet.
Değil mi?
Evet.
Nereden geliyorsun abi?
Evden dükkana geldim vallahi.
Öyle mi? Ne gelen tatlı getirdin bana?
He. Vallahi getirmedim.
Niye?
Suculara bir pasta getiririm vallahi.
Sucuk.
Ye.
İyi, bir anlamı yok değil mi onun?
Var anlam olmaz olur mu ya?
Ne anlamı ne?
Sucular pasta ya.
Yok, sucuğun anlamı ne?
Aa, çok büyük anlam var ya.
Abi söyler misin? <laughs> İcap eder mi çok büyük anlamı var falan?
Tabii. Büyük anlam var.
Lütfen bana öyle imalı sözler söylemeyin.
Sucular bir sürü anlam var ya.
Zeki abi var mı onun bir anlamı?
Vallahi bilmiyorum Mehmet abi ne diyor?
Yok mu?
Ne anlamı sen? Şeker sucuğu mu, et sucuğu mu?
Ya
Canım şey dana sucuğu ya.
Ha, dana sucuğu.
ama Mehmet abi diyor ki ya, sucukta en iyi eşek sucuğu diyor.
Dana sucuğu ya.
Doğru mu Mehmet abi?
Tabii tabii.
En iyi eşek sucuğu olur.
En iyi eşek sucuğu olur diyor.
Tabii et olur böyle kanlı olur.
Tabii.
Değil mi?
At sucuğu daha iyi olmaz mı?
Olmazsa yarın onu deneyik.
Mehmet abi eskiden at.
Yıllarca yedik zaten abi. Yıllarca maalesef yedik.
Eyvallah.
O cemaat başı lideri ya. Her şeyi bilir. Cihangir abi ne yapıyorsun abi?
Vallahi iyi abi. Siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor?
İyisiniz.
<laughs> Hoşuna gitti abi Mehmet abi. Evet abi. Cihangir abi dün arkadaşın da geldi. Bayağı bir konuştunuz abi. Hayatını anlattı ilk defa. Senin hayatını anlatan hiç kimse gelmedi biliyor musun Cihangir abi?
He. Allah Allah.
Vallahi.
Nasıl anlatan gelmedi abi?
Yani seni tanıyan biri gelmedi Cihangir abi dükkana. Yok abi.
Vallahi sizi tanıyan da gelmedi abi.
E çünkü biz kimse değiliz abi. Sen kimsesin.
Ne güzel ya. Sen kimsesin, öyle şey olur mu?
Olur mu?
Allah Allah ya.
<laughs>
Şey hazır altın ya altın. Al, göme altın ya.
Cihangir abi hazinenin ne demek olduğunu açıklar mısın Mehmet
Göme altın.
Ya
Ha açık ben
abi?
hazine müsteşarlıklı
anlamam ama bu işi.
Bak müsteşarlıklı çalışıyor bak duy.
çalışıyor abi ya. He? Müsteşarlıklı yardım.
Bir de asgari şurayı öğrenebilir miyiz senden? Asgari şura o da çok önemli.
He.
Herkese yardımcı oluyorlar. Müsteşarlıklı çalışılıyor.
Abi senin devlette konumun ne Cihangir abi?
He.
Herkes gibi işte.
Yok konumun ne abi senin?
Ne gibi?
Yani konumun neyse, rütben ne senin devlette?
Vallahi ben daha başlamadım abi. Başladıktan sonra karar verecekler.
Abi sen yıllardır Amerika'ya bağlı değil misin?
O konu başka abi. Başlamadan ben bir şey diyemem. 20-30 yıl oldu çalışıyor. Vergi daireli.
Tamam. Ve tamam onu da anladık.
He.
Vergi dairesi müsteşarlık diyorum.
Müsteşarlık.
Müsteşarlık diyorsun. Ha bir de hazine dairesi. Bu ne? Ama ne?
TBMM'ye bağlı çalışıyor.
TBMM ne?
Gel gel.
Abi devlet ne?
De, onu da bilmiyorum.
Nasıl bilmiyor ya?
Devlet sensin abi.
Öyle şey olur mu canım?
Devlet sensin abi.
Cılkını çıkardı Türkiye'de artık. Devlet ne?
Peki bir dakika Can Yera bir dakika.
TBMM ne?
Peki bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir şey bir dakika.
Şu ne bu ne, o kadar olur mu ya?
Bir dakika bir şey diyeceğim ben. Bir dakika bir dakika.
He?
Devlet kendini biliyor mu? Kendisini biliyor mu?
Siz biliyor musunuz kendinizi?
Sen biliyor musun? Biliyor musun sen?
Allah Allah Allah.
Biliyor musun kardeş sen? Devlet kim?
Gel lan gel.
Devlet kim?
Sen niye kimlik taşıyorsun Mehmet abi?
Ben baş tacısın bir dakika. Sen biliyor musun ki? Sen biliyor musun?
Öyle şey olur mu canım?
Bir dakika. Sen biliyor musun sen?
Öyle lakaytlık olur mu lakayt?
Peki bir dakika. Devlet devlet olduğunu biliyor mu? Devlet kim?
Niye? Nasıl devlet kim abi?
Devlet.
Devlet biziz.
Peki bizi kim yönetiyor?
Biz yönetiyoruz.
Aa, Allah yok ya. Allah yok ya. Allah yok ya.
Niye caddeye çıkıp demiyor musun ki trafik şöyle dursun?
Yok ya bir dakika bir dakika. Bir dakika.
He?
Devlet sen mi yönetiyorsun?
Niye sen mi yönetiyorsun?
Ben de sen mi yönetiyorsun? Ben de değil. Kim yönetiyor?
Kim karar veriyor?
Kim karar veriyor?
Niye öğreteyim abi?
Söyle kim yönetiyor?
Ama niye öğreteyim? Sen anlamıyorsun. Bu iş teröre de yönelir, mafyaya da, bu işin şakası olmaz ki. Öğretilecek bir şey değil ki.
Kim öğretiyor?
Aldığını öğretiyorsun, gönderiyorsun, getirtiyorsun. Bana öğretmeye çalışıyorsun. Böyle mantıksızlık olur mu? Abi öyle iş olmaz. Öyle pantolon giyme çıkartmayla iş olur mu ya? Devlet yönetimi. Çocuk muyuz biz Allah aşkına?
Haklısın abi.
Estağfurullah da yani öyle değil Mehmet abi, sen anlamadın konuyu.
Bir dakika. Bu açık bırak.
Tamam.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Peki abi.
Karı, bir dakika, açık mı diyor?
Açık abi.
Açıyor. Devleti kim yönetiyor?
Ya bana ne kim yönetiyor?
Bakanları kim yönetiyor? Bakanlar kim yönetiyor?
Ya kuvvet buraya.
Mehmet abi.
Onlar bilmiyor. Seni kim yönetiyor?
Mehmet abi.
Onlar bilmiyor.
<laughs> Mehmet abi.
Sen bir şey bırakmıyorsun konuşalım abi.
Mehmet abi. Peki sen, Mehmet abicim. Peki sen biliyor musun devleti kimin yönettiğini?
Babacığım bilme bileyim.
E bilmediğin soruyu neden soruyorsun abi?
O da bilmiyor.
En güzeli bilmemek boş ver ama gelsin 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 bize ne? Siyaset bize ne?
Ahmet abi doğru ya.
Doğru abi.
Ahmet abi devleti kim yönetiyor?
Doğru söylüyorsun. Sen hangi takımlısın Mehmet abi?
O da bilmiyor. Devlet de bilmiyor.
Mehmet abi hangi takımlısın?
Onu yönetiyor kendi de bilmiyor.
Hangi takımlısın?
Mersin Mayur'u.
Cihangir abi sen?
Ya ben de Mersin İdman Yurdu
Ahmet. Biliyor musun sen?
<laughs> Öyle mi?
abi.
Tamam o zaman sıkıntı yok abi.
O da bilmiyor. O da bilmiyor. Kal ben deliyim. Kal ben deliyim ben. Kal ben deliyim. Ben deliyim.
Ya ben ne diyeyim, senin ne işin olur Borussia Dortmund'la maçlara çıkmış da alıyorsun mahalle maçlarını. Devlet millet kimdir diyorsun.
Bir dakika Can, bir dakika, bir dakika.
He.
Can bir dakika. Can, Kemal Kılıçdaroğlu kim yönetiyor?
Ya Kılıçdaroğlu
Ya, kim yönetiyor?
Borussia Dortmund mu yani?
Tayyip Erdoğan'ı kim yönetiyor?
Borussia Dortmund mu yönetiyor?
Borussia Dortmund kim bu?
Futbol takımı abi. Almanya'nın futbol takımı.
O mu yönetiyor? O mu yönetiyor?
Yok abi ne alaka?
Öyle diyor.
Yok.
Cezeriyeci'yi tanımıyorsun, onu tanımıyorsun, Borussia Dortmund tanımıyorsun. Siz kimsiniz Allah aşkına? Sen bu kadar konuya dip dalıyorsun.
Peki Can, bir dakika Can.
He?
Can açık mı diyor?
Açık abi.
Can biz kimiz? Biz kimiz?
Ya bana ne, kim olursa olsun millettir abi.
Bir dakika, bir dakika.
He?
Ya, bir dakika dur. Bir dakika. Can biz kimiz?
Türkiye.
Değil.
Nasıl Türkiye?
İnsanız. <laughs>
Söyleyeyim mi sana?
He?
Allah'ın yarattığı bir kul işte. Allah'ın yarattığı bir kul işte.
O şarkıyı alabilir miyim?
Çok çileler çektim, eşi bulunmaz. Hep içime attım, sesim duyulmaz. Bana acıyana kalbim doğrulmaz. Allah'ın yarattığı bir kulum işte. Bana acıyana kalbim doğrulmaz.
Bu iş sana ait değil.
Allah'ın yarattığı bir kulum işte.
Ağzına sağlık Mehmet abi.
Ben yoksul perişan, ona acılar içinde kalabilirdim. Allah'ın yarattığı bir kulum işte.
Ağzına sağlık Mehmet abi.
Ha, Allah yarattı ya.
Cihangir abinin kim olduğunu öğrenemedik abi.
Değil ha, Allah Allah Allah.
Mehmet abi. Cihangir abinin kim olduğunu öğrenemedik. Amerika mı Türkiye mi?
Ya Allah var abi, biz ona bir şey demiyoruz ama şimdi gelip de kimse sana demiyor ki Türkiye'de sen herkes kimliğini çıkarttığında, gösterdiğinde Meksika'da yazsa, Avustralya'da yazsa kimse diyemez ki herkes TC vatandaşı.
Amerika mı Türkiye mi?
Abi baş tacısın da. Ha bir dakika. Bir dakika. Cihangir'in dediğini anladım ben. Herkes diyor Türk vatandaşı TC, TC, nüfus kağıdına, doğru tabi.
Öyle.
Cihangir demek istediğini anladım ben. Cihangir diyor ki bu okuyan talebeler var ya, onlar güzel bir yere gelsin diyor.
Evet.
Hani talebe okuyor ya.
ÖSS sınavından sonra.
Çünkü benim de kızım okuyor da güzel bir yere gelsin diyor.
Onunla alakalı bir şey demedi ama sen güzel bir yere değindin yani. Sen dedin iyi dedin.
Değil mi?
Cihangir abi öyle bir şey demedi.
Değil mi? Değil mi?
Ama güzel konuşuyorsun.
Güzel değil mi? Değil mi?
Çok tatlı.
Ama bir dakika, ama bir dakika, bir dakika. Can bir dakika ben bir şey diyeceğim sana. Madem ki sen Türkiye misin?
He.
Değil.
Hı. Ne gibi abi?
Evet, bir dakika, tabii ki Türkiye. Evet, tabii ki Türk halkı vatandaşı olduğum için tabii ki Türkiye. Ama şöyle bir şey, Amerika ben tutmuyorum. Neden tutmuyorum söyleyeceğim bir dakika. Amerika neden tutmuyorum? Amerika bizi vuruyor. Amerika kendi silahıyla bizi vuruyor.
Doğru. Doğru, doğru, doğru.
Bizim Türk vatandaşını vuruyor. Kendi silahıyla Türk'ümüzü vuruyor.
Vallahi o konu farklı
Ya.
Doğru söylüyorsun.
Bak Amerika kendi silahıyla bizim Türk vatandaşımızı vuruyor.
konu abi yani.
Niye vuruyor? Çünkü niye? Sevmiyor. Bizim Türk halkını sevmiyor.
Kimde para varsa gidiyor oraya vuruyor Mehmet abi.
Ha ya bak ayıktın mı?
Elindeki petrolünü alıyor.
Ayıktın mı?
Doğru mu?
Ha.
Abi şimdi
Sömürüyor. Ha, bak bravo. Bravo. Bravo.
Amerika ya konu farklı konu, anlatabiliyor muyum?
Bak bravo.
Konu çok çok farklı. Başka devletlerin yapmadığını Amerika yapabiliyor. Geleceği görebiliyor.
Şimdi
Ülkeye, devlete, millete girip profesörlere, doktor, doçentli, diplomalı olan insanlara el koyabiliyor. Tutuklayıp götürebiliyor.
ha evet tamam.
Suçu yokken.
Doğru, evet doğru. Tabii doğru, tabii doğru, tabii.
Anladın mı ne demek? Silah yapımında kullandıran, silaha dayatıp, silaha dayayıp silah yapımında çalıştırtırabiliyor.
Doğru. <clears throat> Tabii doğru, evet doğru tabii.
Gizleyebiliyor.
Doğru evet.
Soranları vurabiliyor sokak ortasında.
Evet evet.
Amerika budur. Şimdi he, diktatör.
Ama bir dakika, bir dakika. Tamam, tamam bir dakika.
Biz Türkiye...
Şimdi bir dakika. Amerika tamam dediğin gibi doğru da. Şimdi biz Türk vatandaşı, Türk halkı olduğumuz için ben askerlik yaptım G3.
Tamam doğru.
İstanbul'da yaptım ben.
Tamam.
Ama bir dakika.
He.
Ama sen diyorsun ki yabancı mesela şey.
J.F. Kennedy. Biden.
Ha, Biden yüzümle bir gelen diyorsun.
Ya param var topla abicim, ablacım konuşuyoruz ha.
Yarın bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Kardeşim bizim kanımızı burada Türk vatandaşı kanını akıtıyor. Sen yabancıları mı tutuyorsun burada?
Bana ne ki kanına? Sen anlamıyorsun ki benim ne demek istediğimi.
Nasıl?
Sana diyorum ki bizde sicil arşiv var. Bu adama sen bunu satıyorsun diyorsun ki müşteriye 70 milyon insana tek tek. Diyorsun 3-17 yıl giyebilirsin.
Evet, evet.
Bendeki sicil de 10 sene giyebiliyor gösteriyor. 10 sene hiçbiri geçmiyor ki. Sen yalan söylüyorsun.
Gel abi. Gel lütfen, lütfen abi gel.
Anladım.
Ama bilmiyorsun, o konu farklı.
Evet, evet.
Gel artık müsaade eder misin?
Şimdi bir sene giyindiremiyorsun abi.
Abi tamam biraz konuşmana dikkat et ya.
Aa, dikkat ediyorum abi.
Ama kocaman sen abine diyorsun bana.
Amerika'nın yaptığı buydu.
Mesela doğru.
Yurt dışında da bulundum, New York'ta da bulundum, dünyanın beş bir yanında da bulundum. Ben sana gerçekleri koy, sen salak zihinsel geri zekalılara mal ediyorsun.
Evet.
Adamlara üstlendiriyorum, benden bir iki yaş büyük, hepsi salak geri zekalı, yolda yürümeyi beceremez.
Evet, evet.
Sen diyorsun onlar da başarabilir. Onlar başaramaz böyle işte. Biz de terörü tanıyorum artık.
Peki bir dakika.
Bizim bahsettiğimiz başka konu.
Bir dakika. Bir dakika başlarsın.
Ha.
Onda amenna. Peki bir dakika. Neden biz burada birbirimizi tutamıyoruz, koruyamıyoruz? Niye böyle? Niye böyle oldu?
Neyi tutamıyorum?
Ha niye böyle oldu?
Ya ben seni...
Bir dakika. Öyle değil.
Sen sicilinden haberin yokmuş.
Bir dakika öyle değil. Bir dakika öyle değil. Öyle değil. Bir de öyle değil.
Öyle öyle.
Öyle değil.
Sicilinden habersiz yaşıyormuşsun.
Bir dakika öyle değil. Öyle değil. Mesela hamile bir bayan olur yere düşer.
He.
Adam kalp krizi geçirir ya. Ne? Sen ben burada ölmüş kalırmayacağım sen beni.
Sen sicilini dedin ki 100-120 yıllık bana gösteriyorsun temiz.
Babacığım ben burada ölmüşüm yerde kalırmayacağım ben sen.
Sen o konu farklı konu. Sen biz bahsettiğimiz aynı şey değil ki.
Allah baba.
Sen aldın konuyu yine yalpa yap.
Allah ne yer oldu oldu alıp gideceğim.
Ya
Gülüp geçeceğim de. Ben kaldırmayacağım sen buradan.
sen toplumun diyorsun 100-120 yıllık yaşayacak. 10 yıl yaşayabiliyor ya. <coughs> Kelebek kozası mı bu ya?
Abi öyle değil değil. Ben buraya yere düşsem beni yerde kaldırmayacağım.
Öyle abi.
Güleceğim mi?
Ya dur yüzüme.
Pardon. Ya gül geçeceğim mi?
Abi sen insansın.
Güleceksin geçeceğim.
Ben de insanım. Sen bana ya biz de hayvan değiliz abi.
Hayvan mıyım ben burada? Onu diyorum
Sen anlamıyorsun ki. Konuyu anlamıyorsun ya.
Nasıl?
Bana diyorsun yatırım yap. Sen diyorsun tüm dünyayı topla yatırım yap. 10 senelik yaşayacak insanlara bana sırtına adamları persenk çıkmamızı istiyorsun dünyaca. Diyorsun ben anlamışım ben yiyeceğim. Sen yiyemezsin sırf ya. Öyle şey olur mu abi?
Tamam beraber yiyin abi.
Beraber değil abi.
Cihangir abi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika Cihangir abi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bacım, bir dakika.
Bir dünya insan enayi mi? He?
Aç.
Cihangir abi bir şey, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
He abi.
Şuradan.
Ahmet aç o video aç buraya. Bir dakika kardeşim, bir dakika.
He?
Madem ki burada yiyip içiyorsak, yediğimiz de burada kalsın, paramız da Türkiye'de kalsın. Toprağa da toprak olur yiyiz.
Heh. Helal olsun Mehmet abi.
Sen Konu yine farklı konu.
Ne?
Sen para burada kalacaktı da niye kasada tutuyorsun ya?
Ha nerede tutuyorum ben?
Helal Cihangir abi, helal Cihangir abi, helal Cihangir abi.
Niye kasa alıyorsun dükkanlara? Niye benden kasa istiyorsun?
Amerika.
Sen niye kasa istiyorsun benden ya?
Amerika yıkılacak mı?
Ya bana ne, Amerika yıkılsın abi, dünya yıkılsın. Sen benden kasa isteyemezsin, demir çelik iş yapıyorum.
Abi adam fabrika işi yapıyor. Mecbur lazım ama.
Ne fabrika işi yok?
Adam
Niye yapsın canım fabrika işi?
Cihangir abi.
Yalana ihtiyaç mı var yani, 2-3 öğün karnını doyurmak?
Cihangir abi. Tamam bir dakika. Aç abi aç bırak aç bırak. Bir dakika,
Öyle şey
kamerasız
bir dakika,
olur mu ya?
konuşmaz.
bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika,
He?
Ne alaka ya?
bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim kasam var, kasam var benim. Benim dolarım ya şeyim var benim. Eurom var benim.
Euro mu? Ha.
Öyle öyle.
Benim neyim var?
Altının mı var?
Bir Allah'ım varsın. Kim var benim?
Sana ne o zaman 70 milyon kişi kalp krizi mi geçiriyor?
Niye? Benim Allah'ım insanlarım var burada. İnsanlarım var burada. İnsan, halkım var benim burada. Halk hakkını.
Senin niye halkın olsun ya?
Buraya halka hakkına gir. Buraya Allah elbise alıyor. Benim halkım var.
Ya halk elbise alıyor diye halkın mı oluyor yani?
Al, ya Allah bir dakika. Bir dakika.
Öyle şey olur mu ya?
Biz nereden ekmek yiyoruz? Ne?
Bana ne ki ne nereden geliyor?
Allah nasıl bana ne ya?
Ben taraf tutmadan konuşuyorum.
Ne ama ekmek yiyoruz. Ekmek nasıl?
Ne ekmeği, ne ekmeği? Rahatsız olduğu zaman kim bakacak?
Ama ekmek yiyoruz tamam mı?
70 milyon kişi rahatsız olsa ne, kim bakacak?
Mehmet abi oturur musun? Tamam Mehmet abi. Cihangir abi haklı bu konuda. Cihangir abi bu konuda haklı.
Sen 70 milyon kişiye bakamıyorsun ki. Kim bakacak abi? Kim bakacak? Sana onu soruyorum.
Ne bileyim abi.
Biz bakarız da, biz bakarız da, biz bakarız.
Allah Allah bakıyor.
Allah Allah demekle olur mu canım? İran mı burası canım? Allah Allah. Allah bak, Hümeyni miyiz biz?
Cihangir'im.
Hümeyni rejimi bu.
Bir dakika, bir dakika. Can bir dakika. Abi açık bırak bir dakika. Cihangir bir dakika Allah aşkına. Abi oturun bir dakika.
Açık abi açık.
Bırak otur. Bir dakika Cihangir. Bir dakika çok bir dakika. Kardeş git bakın bakalım bir ekmek alabilir misin parası? Hadi git bakın verecek mi sana parası?
Ya bana ne Tayyip Erdoğan'dan Süleyman Demirel?
Yok parasız diyor, parasız. <laughs>
Anlıyor beni, nasıl anlamıyor?
Abi. Abi ekmek sana parası verir mi bakkalcı?
He?
Ekmek verir mi sana parası?
Ben sana verir miyim?
Vermeyeceğim. Ha, bak ya.
Ben sana niye ekmek vereyim ya?
Ha bak ya bak ya bak bak bak. Diyor ben sana niye veririm diyor.
Ya ama.
Ya ben sana niye vereyim? Ben Amerika'yım.
Bak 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 bak.
Cihangir abi.
Sen anlamıyorsun ki.
Özel biz nankörüz biz, nankörüz biz.
Kim nankör?
Nankörüz. Sen diyorsun ki ben sana niye ekmek veririm diyor.
Abi sen anlamıyor musun konuyu ya?
Nankörüz biz.
Sen, biz mi namkörüz?
Yediğimizi unutuyoruz. Aldığımızı unutuyoruz.
Biz mi namkörüz?
Cihangir abi paylaşmak güzel mi sence?
Ha.
Silah alıyorsun, ödemiyorsun. Neyi ödedin bugüne kadar? Sen neyi ödedin bu millete? Sen delikanlı gibi neyin parasını ödemişsin ya?
Ne diyorsun? Cahil.
Elektrik su faturası.
Ha bak bak bir dakika. Bir dakika. Bak önemli bir dakika. Cihangir abi bir dakika. Bak burası çok önemli. Cihangir bu işin su parası nereden geliyor? Allah tövbe estağfurullah tövbe.
Beni ilgilendirmez abi.
Kim ödüyor?
Sen
Ha bir dakika.
Abi.
Bir dakika, bir dakika.
hayal dünyasıyla yaşayamazsın ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu elektrik parası nereden geliyor?
Abicim Marmara bölgesinde kanser yazıyorsa sicilinde, her dünyada her bir vatandaş 50 yıl yaşayabiliyorsa onlar 10 yıl yaşayabiliyor.
Su parası nereden geliyor?
İdamını veririm, katlettiririm. Sen karışamazsın ya.
Abi sen onu geçme Cihangir.
Niye geçeyim abi?
Abi neyi kastetmiyorsun?
Süleyman Demirel'in sülalesi beni ne ilgilendirir ya? Sen kanser hiç gördün mü ömründe?
Abi buradan.
Bu adam bir su verin su.
Kanser gördün mü?
Bu adam su.
Mehmet abi videoya teşekkür ederim misin? Kapatalım.
Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve beğeni sempatinizi atın. Hayırlı seyirler. Buradan herkesin gecesi olsun. Tatlı rüyalar ve tatlı sabahlar olsun.
Sağ olasın. Estağfurullah abi.
Cansın abi.
Cansın.
Hani tamam baş tacısın.
Konu farklı konu abi.
Baş tacısın bir dakika Cihangir. Hani diyorlar açlıktan kimse ölmez diyorlar da yanlış, bence yanlış. Yanlış.
Abi sizden bir şey rica edebilir miyim Cihangir
Yanlış neden yanlış?
Abi aç olan yok, sen
abi?
Neden?
Cihangir abi.
anlayamadın.
Cihangir abi.
Zaten aç insan yok ki. Aç insan buyur abi. Buyur Ahmet abi.
Cihangir abi bir şey rica edebilir miyim?
Aç insan yok.
Yapar mısın?
Tabii abi.
Birbirinize sarılır mısınız abi lütfen?
Ha değil mi?
Abi
Kalkın ayağa.
Tamam değil mi?
Kalkın ayağa.
Ha bir dakika.
abi.
Allah'ınıza kurban sizin.
Ama
Önemli değil.
Size Allah ayırmasın.
bir dakika. Ama bir dakika. Ama bir dakika.
Bir çarşı dolusu insan seni bak sever.
Cihangir abi. Cihangir abi. Bu bir Cihangir abi.
Ama konu sevmek, yemek yedirmek, içirmek, saat ısmarlamak değil. Şimdi oradan buraya getirdin. Kıbrıs'ta bir sorunumuz var.
Şimdi evet.
Sen anladın.
Doğru doğru doğru.
Kanser olmuş.
Vallahi ben de kanser oldum.
Doğru doğru söylüyor.
Herkes 100 yıl yaşayabiliyor, 10 yıl yaşayabiliyor.
Doğru doğru söylüyor. Doğru doğru söylüyor.
10 yılda yaşadığından başımıza iş
Veysel abi.
Şimdi
açacağız. Biziz. Ozan Bey.
ya bu yer kardeş yani.
Ozan Bey de bitir.
Yani içimizden geldi bu.